Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki Türkiye'ye koronavirüs geldi. O yüzden herkes evlerine kapandı. Neyse onu geçelim biz. Şimdi ben şu anda salonda kilitli kaldım. Avuç kadar söyleyeceğim bir cümle işte. Salonda kilitli kaldım. İşte. Çapım çım. Her neyse hadi başlayalım. İlk notumuzu bulalım. İlk notumuzdan arkadaşlar çok belli. Burada kolonyanın yanında yastık diyor. Bütün yastıklara bakmam gerek. Burada yok. Burada da yok. Buraya bakmayacağım. Buraya en son bakacağım. Merak ediyorum. Bu da zaten oyuncak çıktı. Her neyse. Arkadaşlar buldum. Kartımızı da buldum arkadaşlar. Kuzenim beni buraya kilitledi. Ben dedim hayır dedim. Ama beni gelip kilitledi gitti. Her neyse bakın kart da bulacakmışım ben. Ee, işte altın kartı buldum. Koyalım. Her neyse arkadaşlar dolap dedi. Dolap çıkıyor. Burada bir sürü dolap var. Her yere bakacağım. Ay arkadaşlar çok üzüldüm. Hmm. Ay arkadaşlar heyecandan her şeyi deviriyorum. Arkadaşlar bunun içine koymuş. Tamam arkadaşlar bakın yine altın kart buldum. Bu sefer oyuncak diyorum. Burada belli zaten. Oyuncaklar da olamaz. Burada olabilir ancak. Buldum arkadaşlar çoktan. Buldum. Arkadaşlar bu çıktı. Arkadaşlar ancak efsanevi kartlar var. İçki, içki. Çok kolay. Hmm, arkadaşlar çok belli. Görünüyor zaten. Her neyse arkadaşlar. Ee, vazo var. Gel bakın. Kartımız da çıktı. Ee, vazo. Vazo zaten görünüyor kartımız. Çok kolay koymuş arkadaşlar. Ee, Cehennemin ejderhası ve sahte çiçek. İki sahte çiçeğe de bakmam gerekiyor arkadaşlar. Muhtemelen içindedir. Oraya koy. Arkadaşlar gördüm. Hmm, T V diyor arkadaşlar, T V. Oduncu çıktı. Aman oduncu diyorum. Zaten çok da belli. Hayır düşme düşme düşme. Ay.
Balkon.
Işlendi.
<laughs> Büyücü.
Şu anda konuşuyor sadece.
Neyse, elektronik büyücü. Balkon. Arkadaşlar balkon çok büyük. Evimiz çok büyük arkadaşlar. Annemle babam başka odalar. Ama annem burada.
Paylaşmak için bilim kuruluyla buradayım.
Arkadaşlar çok da belli.
Birkaç şeyi
Peki. Araba. Araba ne? Araba da burada yok. Tabii ki orada.
Tüm dünya bir Aralık iki bin on dokuzdan öncesine dönme
Niye? Özgürüme kavuşacağım arkadaşlar.
Çin'de
Arkadaşlar. Anahtarı buldum. Özgürüme kavuşacağım.
Sonra bunu koronavirüs kelimesiyle
Arkadaşlar bay bay.
salgın.